Eşyaları kırıp dökmeden taşısalar bari. Tembihledin mi iyice Aykut?
Merak etme. Ne olacak ki?
Ne bileyim işte.
Söyledim sana. Taşımaya bile gerek yoktu. Alalım bavulumuzu çıkalım dedim ama sakalımız yok ki.
Olur mu canım öyle şey? Yazık günah, o kadar para.
Para hesapları geride kaldı Dilek Hanım, geride. Ankara günleri bitti. Aykut voleyi vurdu. Senin kocan iş biliyor kızım, iş. <laughs> İstanbul günleri kolay. Erken emekliliğimizin tadını çıkaracağız birlikte.
Yavaşlasana biraz Aykut. Atlı mı kovalıyor?
<laughs> Tamam tamam.
Vallahi hanımefendi, Aykut Bey'e telefonda da söylediğim gibi bu civarda bulunabilecek en güzel evlerden biri. Siz de görün bir. Eminim çok beğeneceksiniz.
Beğenir beğenir.
Buyurun o halde. Ben evi göstereyim size. Nasıl ama? Söylediğim kadar var değil mi? Buyurun. Lütfen buyurun. Buyurun.
Sağ olun.
Vallahi hiç fena değilmiş be.
Size söyledim Aykut Bey. Gerçekten elimdeki en güzel ev.
Bana fiyatı biraz yüksek göründü.
Canım şimdi laf mı seninki de? Sen fiyatını bırak. İçine sindi mi onu söyle.
Bak. Mutfağı da ne güzel ha? Çiçek gibi yaparsın bu evi sen vallahi, çiçek.
Bilmiyorum Aykut.
Beğenmediysen başka bir yere bak.
Yok beğendim. Beğendim de bilmiyorum. Sanki üstümde bir huzursuzluk.
Bırak şimdi bunları. Hadi sen iyice bak eve. Ben de şu adama kaporasını verip anahtar alayım.
Ama...
Bak dedim işte. Hayırlı olsun, hayırlı. Heh?
Nasıl, beğendiniz mi evi?
Evet, çok güzel. Ben bugün hemen size kaporayı vereyim.
Tamam olur. Ben de hemen işlemlere başlarım.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Aykut! Aykut!
Hayatım ne oldu?
Ne oldu hanımefendi?
Direkt ne oldu dedim.
Orada! Orada!
Ne, bir şey mi gördün?
Orada!
Fare falan mı gördün?
Yok beyefendi.
Bir çocuk, bir çocuk var orada.
Çocuk mu? Kimse yok burada.
Ama oradaydı. Gördüm, oradaydı.
Neyse, bir yanlışlık oldu galiba.
Oradaydı dedim.
400 kilometre yol geldik de. Çok yordun kendini. Söyledim sana. Hadi gel bakalım. Hayırlı olsun. Tamamdır.
Güle güle oturun efendim.
Çok sağ olun. Hadi.
Neydi o Aykut? Ben ne gördüm?
Canım bir an hayal gördün herhalde. Olur böyle şeyler. Yordun o kadar kendini. Yok eşyaydı, yok taşınmaydı diye. Söyledim halbuki sana. Neyse. Bir an önce otele gidelim. Yarın yerleşiriz. İyice bir dinlenelim artık.
Efendim?
Benim işim bitti. Geliyorum. Yemek işini ne yapacağız? Alayım mı bir şeyler yoksa çıkar mıyız?
Ya bilmiyorum ki. Sen gel de bir bakarız.
Tamam geliyorum.
Hayır! Ne işin var burada? Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun?
Dilek! Dilek iyi misin? Dilek kendine gel. Dilek hayatım kendine gel. Dilek. Dilek. Dilek.
Ne istiyor benden? Niye geliyor? Niye?
Kim? Kim geliyor Dilek?
Çocuk. O çocuk. Ne istiyor benden? Ne istiyor benden?
Geçmiş olsun. Fizyolojik anlamda bir sorun göremedim. İsterseniz daha kapsamlı tetkikler de yapılabilir tabii. Ben yine de bir psikiyatrla görüşmenizi önerirdim. Yoğun bir baskı ya da ruhsal bir travma. Her şey olabilir. Siz verdiğim ismi bir arayın Aykut Bey.
Teşekkürler doktor bey.
Hı, iyi günler.
Size de. Doktor bir isim tavsiye etti. Yarın için bir randevu alacağım ondan.
Onu gördüğüme inanmıyorsun değil mi?
Ama Dilek.
O çocuğu. Aynı çocuğu gördüm tekrar. Sana söylüyorum. Gözlerimle gördüm.
Hayatım, her iki seferde de bütün evi aradım. Böyle bir şey mümkün değil.
Mümkün mü değil mi bilmiyorum Aykut. Ama gördüm.
Neyse. Dinlen sen şimdi. Uyu. Ben yanındayım. Hadi. Dinlen biraz.
Nasılsın Melike?
Sağ ol abla. Hiç bildiğin gibi.
Şunu alıver hele.
Niye zahmet ettin abla? Biz
Ne zahmeti canım. Oğlan nasıl?
okula gidip gidemeyeceğini soruyor habire. Ben de işten çıkınca.
Yok mu o vicdansızdan bir haber?
Benim elim uzun değil ki abla. Nereden bulurum? Kime sorarım? Yer yarıldı da içine girdi sanki. Yok. Hem olsa da bize yüz vereceği şüpheli.
Allah onu bildiği gibi yapsın. Neyse hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ ol abla, sağ ol. Oğlum, açsın sen de. Gel hadi, iyice doyur karnını. Ye oğlum, ye.
Hayatım ne oldu?
Nedir o?
Senin eşyalarını yerleştirirken buldum. Bir mektup.
Ya. Kimdenmiş?
Ne yazdığını okumamı ister misin? İşte şurası. Doğuma 1,5 ay kaldı. Boşanmış, yalnız bir kadın olarak çocuğumu büyütebileceğimi düşünüyorum. Öyle umuyorum en azından. Ama merak ediyorum. Para, pul, nafaka bunları değil. Ama onu sevip sevmediğini, kendini doğacak çocuğumuzun babası olarak hissedip hissetmediğini merak ediyorum.
Yeter artık.
Bunu neden söylemedin bana?
Ama Dilek, bir evlilik yaşadığımı biliyorsun. Ben...
Bebeği soruyorum, çocuğunu. Neden söylemedin?
Sorduğun şeye bak canım. Yalan söylüyor. Yani yalan söylüyordu.
Acaba? Yoksa sen mi yalan söylüyordun?
Dilek, böyle bir şey nasıl?
Eğer sokağa attığın, arayıp sormadığın bir çocuğun varsa Aykut. İğrenç bir şey bu.
Ya hayır. Yani o yalan. Bunların hepsi yalan.
Merak ediyorum. Eğer bu kadar param olmasaydı, benim gibi nane molla biriyle evlenir miydin acaba? Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Benden istediğini söyle. Deli olmadığıma, aklımı kaybetmediğime inanayım. Konuş benimle.
Ozan uyumadın mı sen oğlum?
Okula gitmek istiyorum ben.
Gel böyle.
Benden istediğini söylemeyecek misin? Ama ne istiyorsun?
Bahsettiğiniz okul burası sanırım. Ama iş çocuğu bulmaya gelince zor tabii. Sadece soyadından bulamayabiliriz. Daha önce görmedim dediniz değil mi?
Görmedim ama sanırım tanıyabilirim.
İsterseniz muhtarlığa dönelim. Gerekirse bütün kayıtları arar sorarız. Ne yapalım?
Minnettar kalırım size.
Buyurun.
Buradasın işte. Seni buldum.
Hayatım, bunlar ne demek oluyor?
Gidiyorsun.
Şakacı. Hayatım bak neye kızdığını bilmiyorum ama...
Bitti. Tamam mı? Avukatımla görüştüm. Ve misafirlerim var. Fazla kalmamanı öneririm.
Sen... Hayatım bak bunlar...
Hayatım deme bana. Ve konuşacaksan onlarla konuş.
Seni bulunca sayıp dökeceğim şeyleri düşündüm yıllarca. Belki edeceğim hakaretleri. Ama bir zavallısın sen.
Dilek ben... O